Dalgıç pompa ve motor üretimi yapan bir firmanın bayi toplantısı Şanlıurfa'da gerçekleştirildi.
Normal
Şanlıurfa'da dalgıç pompa ve motor üretimi yapan bir firma tarafından bayi toplantısı düzenlendi.
Ben size yardımcı olayım.
Tüm bayi temsilcilerinin katıldığı toplantı Şanlıurfa'da gerçekleştirildi. Toplantıda konuşan firmanın yönetim kurulu başkanı Ömer Fırat şunları söyledi.
Bizim toplantıyı Urfa'da yapma sebebimiz böyle bir kutsal şehirde bir araya gelmemiz, İnşallah gelecek yıl için bereketli bir yıl olmasına vesile olur. Toplantımızın ana maddelerine geçerken çalışma ve çabaları için tüm bayilerimize teşekkür ediyorum. Yaklaşık iki yıldır tüm dünyada hem insan sağlığı hem iş dünyasında sıkıntı yarat, yaratan bu pandemiden kurtulmaya çalışırken bu sefer iki bin yirmi bir yılında dünyada bir ham madde krizi meydana geldi. Tabii bunların yanında ülkemizde bir de döviz kur riski vardır. Bundan dolayı finansman maliyetleri yaklaşık olarak üç katına çıktı. Dolayısıyla piyasalardaki bu istikrarsızlık iki bin yirmi iki yılı için bu durum karşısında bir projeksiyon belirlememiz gerekeceğini belirtmek istiyorum. Bu yılın bayi toplantısı vesilesiyle belirtmek istiyorum. iki bin yirmi iki yılının hepimiz için zorlayıcı bir yıl olacağını, büyümeyeceğinin öngörüsüyle beraber ama Maxisu olarak hedefimiz daima büyümek ve pazar payımızı artırmak olacaktır. Maxisu iş ortaklarıyla yılda bir kez yapılan bu yıllık toplantılarda buluşmak, Maxisu ürünleri ve pompa sektörünün geleceğiyle ilgili içeride bir bakış sunmak her iki taraf açısından oldukça önemlidir. Arkadaşlar, son yıllarda bizim dalgıç pompa sektöründe her nedense Türkiye firmalarına yabancı firmaların ilgi odağı olmaya başladı. Aslında bu bir projedir. Rakiplerimiz olduğu için detaylarına girmek istemiyorum. Neden proje diyorum? Bildiğimiz bazı şeyler var. Çünkü son yıllarda Türkiye'de yıldızı parlamaya başlayan Maxisu'yu da bu projeye dahil etmek istediler. Büyük bir İtalyan firması Maxisu ile ortak olmak istedi ama biz kabul etmedik. Yabancı bir şirkete satıp işin kolayına kaçmayacağız. Bu sloganı gittiğim otuza yakın ülkede hep tekrar ediyorum. Burada da kullanacağım. Maxisu bir dünya markası olacak. Hepinize teşekkür ediyorum.
Normal.
Evet.